Evet, hepinize selamlar. Bugün e, goble vuruyorum. Burası soğan tarlasıydı. Soğanı hasat ettik. E, yağmur yağar da çift süreriz diye bekledik ama e, yağmur da yağmadı. Bugün de yirmi dokuz Ekim. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. İşte yağmuru bekledik. Yağmur da yağmadı. E, üç yüz doksan sekizde geldim. Goble vuruyor. New Holland'lara tesviye vuruluyor. Ondan onunla gelmedim. Bunu takmazsak e, çekmiyor. Bu pehlivan kolu. Burada çekisi var. Asansör çeki gibi bir vazife görüyor resmen bu. Onun için rahat çekiyor. Yani normal kendi çekisine taksak çekmezdi. Özellikle yama yukarı hiç çekmezdi. Bu arada yirmi iki goble Yurdusar marka. Bu da üç yüz doksan sekiz. Bir tane ya, bir tane. üç yüz doksan sekiz canavar ya. Evet, çöplerim burada yani. Doğaya çöp atmıyoruz. Biz doğacıyız. Biz yeşil ağacıyız abi. Sigara falan yok bizim. Şimdi e, gürültülü bir video olacak. Başta e, bunu söyleyeyim. Malum üç yüz doksan sekiz. Gürültülü yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle arkadan şunu da alayım. Size belki şöyle açıyla bir video göstereceğim. Evet. Başlayabiliriz. Şuradan da şöyle bir tekerleri kaldırayım. Tamam. Vitesim tavşan değil lan. Tavşan yama aşağı çekiyor ama şu an tarla e, yama aşağı. Yama yukarı çekmiyor. Onun için kaplumbağa ikideyim. Gazımı verdim. Giriyoruz. Şuraları vurdum. Bir tane daha kafam aldım. Buraya vuruyorum. Burası kırk dönüm bir tarla. Bayağı kurak. Çok kurak. Yağmur yok, hiçbir şey yok. Allah hayırlısını versin. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Toza bakın ya, ne kadar çok tozuyor. Bayağı bayağı tozuyor.
Biraz arkaya çekeceğim diye herhalde açık gittik ama. Gazım böyle. Dediğim gibi yama aşağı gidiyor. Yama aşağı hiçbir sıkıntı yok. Yani ee, tavşan iki ile gidiyor yama aşağı. O konuda bir sıkıntı yok. Ama yama yukarı e, traktör hem zorlatmayalım hem de ne gerek var. Bir vites düşüyoruz. Yani buçuklu şanzımanın en büyük avantajı bu. Çok iyi. Eğer bu buçuklu olmasaydı ağır gidecektim yani. Çok ağır gidecektim. Normal düz birle girecektim. O da olmazdı. Şu kapıyı örteyim. Ben bunu alacağım ama size de rüzgar gelmesin. Belki kamera e, rüzgar sesi alır. Oh, bayağı gürültülü. Yani kulaklıkla dinliyorsanız ya da izliyor, yani izliyorsanız bu videoyu kulaklıkla, ne diyeyim yani? Kendi sağlığınız için sesini kısın. Ve biraz daha arkayı göstereyim. Hatta arkayı şuradan göstereyim. Bir saniye. Motor yamuk. Tamam. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Çünkü e, sıkmak istemiyorum sizi. E, bu gürültüde de zaten ne kadar fazla izleyebilirsiniz onu da e, bilmiyorum. Şimdi aşağıya indim. Şöyle yukarıda çıkayım. Size sonra videoyu sonlandıracağım. Bir de bu kapama bittikten sonra yeni bir kapamaya nasıl başlanır? Onunla da alakalı bir video çekeyim. Çünkü internette görüyorum. Ee, bu gobleyi kullanırken yanlış tarafa dönüyorlar. Goblede sürekli sol tarafa dönülür. Sağ tarafa dönerseniz motorunuz zorlar ve tezek çıkartır. Goblede sürekli sol tarafa döneceksiniz. Şu an bin beş yüz devirdeyim. Şu arkayı bir daha göstereyim.
Var ya şu motorda e, bu üç bin yüz beş D'lerin orijinal kabinlerinden bir olsa ya mükemmel olur ya. Mükemmel olur ya. Abi bir de ona bir ses izolasyonu. Saat gibi çalışır. Saat saat. Şu an sanki traktör kucağında çalışıyor yani. Motor bölümünden bahsediyorum. Aslında şöyle tabana, tabandan çok ses alıyor. Tabana bir tane bir malzeme koysak acaba azalır mı? Bir de arka taraftan çok ses alıyor. Arkası açık olduğu için. Böyle acaba şöyle geniş açılı çekebiliyor muyum? Egzoz da tam böyle ortalı geldi ya. Bu kenardan mı göstersem? Neyse ben size arkayı göstereyim. Tarlanın boyu uzun. dört yüz metre. yüz metrede eni var. Bu sene buraya e, buğday ekeceğiz. Yani toprağı anca hazırlayabiliyoruz. Dediğim gibi yağmuru bekledik. E, yağmur yağar diye inşallah. Ama yağmadı. Yağmayınca da kaldı. Yapamadık yani. Bir de buralar aslında kır arazi. Ee, bir su kaynağı vardı. O su kaynağıyla iki senedir sulayabiliyoruz burayı. Hemen aşağıda e, Çorak Deresi var. Alayın atık sularının olduğu e, bir dere var. Orada su biriktirip oradan basıyorduk yani. Evet, vitesini boşalıyor. Bir aşağı ineyim, videoyu sonlandıralım. Evet, video bu kadardı. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı gürültülü bir video oldu. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yoruma yazın. Çünkü e, yanlış bir şey yaptıysak düzeltmeye çalışırım. Böyle. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tür videoların devamı için.